Adeta İsviçre çakısı gibi olan bir temadan bahsedeceğim. Bakın burada Elementor, Beaver Builder, Breeze ve Gutenberg var. Bu da şu anlama geliyor. Siz istediğiniz bir page builder'la, yani istediğiniz bir sayfa oluşturucuyla bu temayı kullanabiliyorsunuz. Daha sonra yine bunları kullanırım derseniz de dikkat edin buraya. Şuradan üç noktaya basıyorum. Kod düzenleyicisini açıyorum. Bu kodları kontrol A ile seçin, kopyalayın arkadaşlar. Daha sonra sitemizi görüntüleyelim. Evet, gördüğünüz gibi orada gördüğümüz demonun aynısı geldi. Tamam, Koç teması güzel ama başka bir şeye geçmek istiyoruz. Nasıl geçeceğiz? Bunları silip nasıl geçersiniz? Ondan bahsedeceğim. Hocam hiçbir şey gelmedi. Neden gelmedi? Güzel bir soru. Bunu yayınlayayım. Footer menü diye bir menümüz yok çünkü. Önce o menüyü yapmamız lazım. Arkadaşlar bu bölümde Astra temasının menüsünü nasıl değiştireceğiz bunu anlatacağım. Menü önemli. En üstte duruyor. Bu hem arama motorları için önemli hem de kullanıcının siteyi kolayca gezebilmesi için önemli.